Global Trading platformu iSpace Invest'le yatırımlarınızı uzaya çıkarın. Ana sayfamız piyasalar hakkında bilgi almanız için donatılmıştır. Uygulamamızın üst kısmında bulunan takvim, en çok kazanan ve haber butonlarıyla kazanan siz olun. Platformumuz yatırım piyasalarını, Borsa İstanbul hisselerini, Amerikan hisselerini, endeksleri ve kripto paraları kapsamaktadır. Piyasanıza ait spread bilgilerini uygulama içerisinde görebilirsiniz. 500 kaldıraca kadar işlem yelpazesiyle borsada profesyonellerin tercihi iSpace Invest. Güçlü ekibimiz sayesinde para çekimi işlemini hızlı ve sorunsuz halledin. iSpace Invest'le yatırımınızı uzaya çıkarın.